Yeni bir günden, yeni bir videodan herkese selam olsun. Hepiniz evimize, kanalımıza, hayatımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Yeliz yataktan çıkar çıkmaz ütüye başlıyor. Evet, inanılmaz bir durum. <laughs> Ütü yapmayı sevmeyen Yeliz yataktan çıkar çıkmaz ütüye başladı. Çünkü çok fazla ütüm var, yapamadım, birikti. Hemen burada ütümü fişe taktım arkadaşlar. Gömleklerimi aldım. E, çamaşırların arasında vardı. Sonrasında işte kenarda bekleyenler de var. Şurayı da göstereyim size. Bakın, üzüm benim ütü masamı. Silva ütü masası örtümü mahvetmiş. Tırnaklamış. Yatak odasının e, gardırobun üzerine çıkmaya çalışmış arkadaşlar. Canı sağ olsun diyelim. Ne diyelim arkadaşlar. Olan olmuş artık, bundan sonra olmamasına bakacağız. Dediğim gibi gerçekten çok fazla ütüm vardı e, ve benim misafirim var. Abim geldi arkadaşlar dün e, gece videonun kapanışını yaptıktan sonra. Abim geldi. O da şimdi uyuyorken ben de ne yapayım, ses yapmamak için yatak odasında ütümü bari yapayım dedim. Çok güzel bir gün olsun arkadaşlar. Çok güzel, çok bereketli, işimizin gücümüzün bittiği, mutlu, musmutlu yaşadığımız bir gün olsun. Ütüm diyor ki sus Yeliz, hadi başlayalım. Fıs fıs etmeye başladı. O zaman Yeliz bacınıza kolay gelsin. Ütü biter, Yeliz mutfağa koşturur arkadaşlar. Hemen şöyle güzel sütlü bir pişi yapasım var. Güzel güzel kızartalım. Onun için malzemelerimi hazırlıyorum. Şimdi bir su bardağı sütümü aldım. Bir su bardağı da su koyacağım. Küçük bir bardak kullanıyorum arkadaşlar. Her zaman kullandığım ölçü bardağım değil. İçine biraz da şeker ekleyeceğim. Şöyle. Hemen bunu ılınması için ocağa alacağım. Sonrasında da gördüğünüz gibi unumu falan şey yoğurma kabımı getirdim. Sonrasında unumu falan ayarlayıp bir güzel yoğuracağız. Tuz ve sıvı yağ da ekleyeceğiz arkadaşlar. Mayamızı da ekleyeceğiz tabii ki. Hemen şu sütümüz bir ısınsın. Geliyorum. Bütün malzemelerimi ekledim arkadaşlar. Un, süt, su, bir paket instant maya, şeker, tuz, yarım e, kahve fincanı da şeker ekledim. Un da üç, üç su bardağına yakın arkadaşlar. Şimdi bir güzel yoğrulsun bakalım. Pişi hamurum hazır arkadaşlar. Aparat değişikliği yaptım sonradan. Hamur yoğurma aparatını aldım. Çırpma aparatından.
Şimdi bunu hemen balkona koyacağım. O sırada ben de diğer malzemelerimi, malzememi, may konuşamadım kız yine. Malzemelerimizi hazırlayacağım. İşte kahvaltılık peynirdir, zeytindir. Bu da mayalansın. Hemen bunu da kızartıp sofraya alırız Allah izin verirse. Haydi başlayalım. Bismillah diyelim ve başlayalım. Hemen hamurumu bakın böyle getirdim. Mis gibi de kabarmaya başlamadı mı hemen? Vallahi başladı. Çayı demlemiştim zaten. Hemen diğer malzemeleri hazırlamam lazım. Abim uyandı. Balkonda demiştim. Ben de pişinin hamurunu yaptım. Gördünüz. Şimdi sırada ne var arkadaşlar? Sırada bizim tarladan toplanan minik minik patlıcanların doğranması var. Kızartma yapacağım. Karışık kızartma yapacağım. Ali Beyciğim de ekmek almaya gitti. Şey dedim ona. Niye dedim bu kadar küçük topladın? Azıcık büyüseler diye dedim. Yani en büyüğü şu. Arkadaşlar tarla mahsulümüzün. En büyük patlıcan bu. Dedim hani bu diğerleri de büyüseydi Ali dedim. Aslında şey istedi akşam o. E, patlıcan oturtma olmaz mı onlardan dedi. Olur dedim. Ama nasip kızartmayaymış. Kahvaltıya kızartacağım valla. Karışık kızartma yapacağım. Patates de al dedim. Soğan da al dedim Ali Bey'e. Ekmek almaya gitti dediğim gibi. Şöyle karışık karışık kızartalım. Hamurumuz da gördüğünüz gibi bir güzel mayalandı ki arkadaşlar. Sıcak suyla böyle ılık e, suyla sütle yapınca hemencecik kabarıyor. Hemen karşınıza gelmişken size de bir hal hatır sorayım. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Umarım keyfiniz, neşeniz, mutluluğunuz yerindedir, huzurunuz yerindedir. Rabbim eksik etmesin arkadaşlar. Mutluluğunuzu, neşenizi, huzurunuzu eksik etmesin. İşin başı huzur. Huzurun olmadığı yerde hiçbir şey olmaz. O yüzden Rabbim evlerimizden huzuru, bereketi, neşeyi, sağlığı eksik etmesin. Ben sabahtan ütüyü hallettim. Bütün ütümü bitirdim arkadaşlar. Ama şimdi kirli sepeti dolu. Kirli sepetindekiler yıkanacak, asılacak, kuruyacak, tekrardan ütülenecek. Ütülenmesi gerekenler öyle. Ay şeyi çok merak ettim şu an. Patlıcanımızda acaba acılık var mıdır? Sürekli suluyor Ali Beyciğim ama az biraz da ayırsam mı başka yemek için? Ve biberlerimizi de topladı. Ben şimdi böyle körpe biberlerin ortasını almıyorum arkadaşlar. Siz alıyor musunuz bilmiyorum. Ortasını almıyorum. Çünkü körpecik. Çekirdekler öyle insanı rahatsız etmiyor. Baksanıza su gibi. Mis gibi. Çekirdekleri bile böyle tam oluşmamış sanki bakın. Şimdi hızlıca devam edeyim ben arkadaşlar. Ali Beyciğim de gelir. Domates, salatalık, zeytin peyniri, pişi kızartma. Allah bereket versin. Yumurtayı da artık abim nasıl istiyorsa ona göre yaparım.
Haşlama mı ister, yağda mı ister, sucuklu mu ister? Dün ben acıktığım zaman var ya arkadaşlar, e, kahvaltıdan kalan domates salatalık vardı. Ali Beyciğim de tarladan böyle biberleri toplayıp getirince domatesi salatalığı ağzıma attım. Biberleri de yıkadım, böyle kıtır kıtır yedim. Bir lezzetli, bir güzel. Gerçekten Allah'ım herkese bağ bahçe nasip eylesin. Ekmeği, dikmeyi, toplamayı, yemeyi, o mutluluğu nasip eylesin inşallah. Ben hemen şunu azıcık tuzlu suya yine bir e, bastırayım. O sırada da patatesleri soyarım. Hemen ocağa atalım, pişsin. Şimdi Ali Beyciğim geldi ve dedi ki patlıcanların hepsini doğra gitsin. Dedim ayırdım birkaç tanesini dedim. Doğra gitsin dedi. Biber istiyorsan tarladan alıp geleyim dedi. Ona da yok dedim. Evdekileri kullandım. Artık olduğu kadar yeterli olur zaten. Bayağı bir mahsulümüz çıktı arkadaşlar. Ya insan gerçekten mutlu oluyor ama domatesler, hmm, domateslere hep diyor şey, kurt vurdu diyor. Ne vardı?
Delinmişti gene birkaç tane kurtu.
Yine delinmiş birkaç tanesi arkadaşlar. Ne yapalım? Her şey bizim olamaz ya. O da artık.
İlaç atmadığımız için oluyor.
İlaç atmadı. İlaç. Hem ilaçlamadığımız için oluyor. Doğal. <laughs> Organik, evet doğru. E, ilaç atmaya gerek var mı?
Var demek.
E, Cevriye ablalarınki falan?
Onlarınkinde de var.
Onlarda da varmış. Demek ki ilaçlanmadığı için arkadaşlar. Olsun. Görüntüsü bile yetiyor bazen. Güzellik adına görüntüsü bile yetiyor. Hani tadı, tadı efsane zaten de. Hani görüntüsü bile, yeşilliği bile yetiyor, insana huzur veriyor. Haydi bakalım Yeliz hızlansın.
Bu bardaktaki su kimin?
O bardaktaki su abi. Analı kızlı başladık arkadaşlar. Çok güzel kabarıyor. Üzerine de yağ atınca, özellikle üzerine yağ atmayı unutmayın yaparsanız. Gerçekten daha çok kabarmasına, yani tek başınıza yaparken zor olur.
Ona yardımcı lazım bence.
Ger- Gerçi şey yapabilirsiniz. Ee, önceden hamurlarınızı hazırlarsanız bir kenara kızartacak olduklarınızı daha kolay bir şekilde kızartabilirsiniz ya da böyle seri bir şekilde atabilirsiniz. Bu biraz kalın oldu.
Hemen kızarmaya başladılar.
Yağ kızgın çünkü birazcık altını kısabilirsin. Evet, biz devam edelim. Pazar günleri çok güzel oluyor böyle kahvaltılar.
Yer atsana. Evet, pişilerimiz kızardı. Doğru sofraya gidiyoruz arkadaşlar. Sofrayı Ali Beyciğim kurdu. Ve ben de sizle beraber ilk kez görüyorum. Ali Beyciğim tabakları, Amerikan servisini, çatalları o getirdi. Salatalığı, domatesi o doğradı. Zeytin, peynir Cansu'ya ait, çikolata da Ali Bey'e ait. Evet, hemen diğer kızartmamız da gelsin, soframıza oturalım. Kızartmamı da aldım. Ay, çayın altını da yaktık arkadaşlar. Ali yardım edecek misin? Neyse. Çayın altını da yaktık. Çayımız da tekrardan bir ısınsın. Hemen oturalım. Acıktık, saatte ilerledi.
Saçını bağlar mısın ya?
Haydi bakalım. Kolay gelsin. Kolay gelsin Ali Beyciğim.
Sağ olasın, sağ olasın karıcığım, sağ olasın.
Ali Bey bize yemek yaptı. Arkadaşlar bugün yemekler Ali Bey'den.
Ne yapalım? Yatış çok olunca yemek yapmak bize düştü.
<laughs> Ee, niye yatış çok olunca diyor, anlatacağım size.
Bildiğim yemek türlerinden birini yaptım size.
Evet, hemen anlatır mısın?
Ee, tavukları doğradım, kemiklerinden ayırdım.
Evet.
Kemikli eti de ziyan etmedim, içine kattım. Patates, sarımsak, e, soğan, bir tane soğan, salça.
Evet. Evet. Evet.
İlk önce salça, soğan harmanladım şöyle. Sonra kemikli tavuk etini koydum. Sonra diğer tavuğu ilave ettim.
Evet.
Biraz kavurduktan sonra sıcak su ilave edip patatesini de ilave ettikten sonra baharat,
Şöyle bir doldur, kaşığı bir doldur. Bir doldur bakalım şöyle. Soğanları kocaman kocaman.
yani dişe gelsin.
Dişe gelsin. <laughs> Ellerine sağlık canım benim. Ellerine sağlık. Kesene bereket.
Kemikler de bunlar etli kemik.
Evet evet. Hani pilavı?
Pilavı da kızımız yapacak inşallah.
İnşallah inşallah.
Sen de bir cacık yaparsın artık.
İnşallah. Yaparım. Cacıkta bir şey yok. Eline sağlık.
Kolay gelsin.
Sağ ol canım benim. Dur.
Yemek pişmek üzere, kapatacağız biraz.
Tamam tamam. Balkonumuzu da şu sehpamızı da bir gösterelim arkadaşlar. Bu sehpayı aldım buraya. E, dün akşam da söylemiştim zaten size. E, bu sehpa e, şöyle altına da çiçeklerimi koyacağım. Daha böyle yeşillikli yeşillikli olsun burası, dolsun böyle yeşilliklerle. Kaktüslerimi koyarım. Mutfakta da bayağı bir kaktüsüm var. Onları koyarım diye düşündüm. Şu kedi otumuz da arkadaşlar, bakar mısınız hemen çimlenmiş. Yani birkaç tanesi çimlenmiş. Birazcık daha beklerse tamamen çimlenecektir.
Oturacağız.
Kediler artık hani lokumla üzüm yiyebilecek hale gelecektir yani e, çimlerimiz. Ay arkadaşlar. Yatış çok olunca diyor Ali Beyciğim. Çünkü şu sehpanın arkasında alır mısın hocacığım? <clears throat> Çünkü benim boğazım şey altını şu.
Sehpanın arkasında.
Çünkü benim boğazım ağrıyor arkadaşlar. Ben hani tam anlamıyla iyileşemedim galiba. Tam anlamıyla düzelemedim. Kendim böyle kötü hissediyordum. Evdekiler de dediler ki git yat, bir iki saat yat. Ben de öyle bir iki saat yattım, kalktım. Sağ olsun Ali Beyciğim yemeğimizi yapmış. Cansucuğum da pilavımızı yapacak. Ondan sonra ay, yutkunurken gerçekten boğazım acıyor. Aynı oradaki şeye döndüm ben. Abimlere ara e, bal almaya, böyle kurşunçala bal almaya, kestane balı toplamaya gittiğimiz zamana döndüm gibi oldu. Gerçekten boğazım tekrardan acıyor. Yutkunurken ilaca başlasam çok iyi olacak. Öyle işte arkadaşlar. Yani herkes de kiminle konuştuysam bir hastalık furyası var. E, galiba böyle korona sessiz sedasız üstümüzden tekrardan böyle yanımızdan, evimizden geçiyor. Allah şifa versin. Hasta olan herkese şifa versin. Şifa nasip eylesin inşallah arkadaşlar. <clears throat> Boğazım fena. O yüzden ben de şimdi bağışıklığım hani iyice düştüğünü düşünüyorum arkadaşlar. Tam böyle toparlayamadan tekrar hasta oldum. E, hani yorgunluktur, şudur, budur, koşturmacadır, uykusuzluktur. Bağışıklık düştüğü zaman biliyorsunuz hastalıklar ortaya çıkıyor. E, o yüzden uyuyor, uyuyorum yani ben de. Baktım kötü hissediyorum. Hani vücudum biraz kendini toparlasın diye e, uğraşıyorum. Videoyu da sabahleyin erken paylaşacağım diye bayağı bir hani çaba sarf ediyorum. Akşamdan hani bütün işleri bitsin diye e, vakit kaybediyorum. Yine öyle on birlerde on ikilerde uyuyamıyorum. Sağlık olsun arkadaşlar. Gün içinde dinlendim. Şimdi güzel bir kahve yapmak istiyorum. Bir kahve yapayım. Hep beraber kahve içelim. Abim de uyumuş. Abim de çok yorgun arkadaşlar. Abim o kadar yorgun, o kadar yorgun ki hani ben onunla iki üç gün gittim. E, yoruldum. O şimdi Amasya'dan Bafra'ya arı getirdi. Onları işte kamyondan indirdiler. İşte ağzını açtı. Bir şeyler, bir şeyler, bir şeyler. Bir sürü yorgunluk. O da öyle uyumuş. Ne yaptın abi dedim. Ben de senin gibi yeni uyandım dedi. İşte Ali Beyciğim de mutfakta yemek yapıyordu. Gittim yanına öyle. Bizde durumlar böyle arkadaşlar. Rabbim iyi günden, sağlıktan ayırmasın. Gerçekten sağlığın olmadığı zaman dünya dolusu paran olsa, evin olsa, şunun olsa, bunun olsa hiçbir önemi yok. Sağlığı parayla satın alamıyorsun. O yüzden Rabbim sağlıksız etmesin arkadaşlar. Sağlığımızı elimizden almasın. Güzel günden ayırmasın. Hastalıklarla, sağlığımızla bizleri imtihan etmesin inşallah. Şimdi ben güzel bir kahve yapacağım. Hadi beraber yapalım. Soracağım Ali Beyciğim, abim de isterse. Onlara da yapacağım. Cansucuğum da pilav yapacak. Bakalım. Bakalım o da pilavı yaparsa akşam yemeği olayı hazırlanmış olacak. Hava da serinlemiş. Bugün bir sıcaktı, bir sıcaktı arkadaşlar. Yandık, piştik. Yani o kadar değişken ki Karadeniz'in havası. Dün yağmur yağıyordu. Sonradan güneş açtı. Yandık. Bugün yine çok sıcaktı. Evin içinde durulacak gibi değildi. Balkonda falan durulacak gibi değildi. Şimdi balkona çıkma saatimiz gelmiş bizim. Çok şükür Allah'a. Ne yapıyorsun?
Sen bana şu hortumu uzatır mısın?
Tamam.
Sulama yapayım.
Sulamaya mı gideceksin? Az kahvemizi içelim de öyle git istersen.
Akıyorsa aksın ya, şey yapma. Yok, şimdi.
Hadi. Çok sürmez ki makinede hemen.
İyi hadi yap yap hadi.
Ben kahvemizi yapayım. Ali Beyciğim kafanı mı vurdun?
Kafayı vursun. Kafayı kafayı vursun.
Ali Bey kafayı vursun diye. Ben kahvemizi yapayım. Ali Beyciğim bahçe sulamaya inecek. Belki ben de inerim onunla.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time.
Kahvelerimiz hazır. Cansucuğum mutfağa girdi. Sen içer miydin kızım? Sormadım hiç de. Heh. Abim içmeyecekmiş. O yüzden biz Ali Bey'le şöyle sehpamızda.
Şansım başı benim olsun.
Hangisi? O az köpüklü. Afiyet olsun. Ay sehpam şey, tepsimizde bak ne kadar eskimiş kocacığım bak. Gördün mü?
Ben sana bir tespih ver.
İnşallah. Ne zaman?
Tespih alırım. Başka bir şey istemem.
Ne zaman? Ne zaman?
O kolay iş.
O zaman bize afiyet olsun. Lavabonun altında yavrum. Begonvilimizi de sulamış Ali Beyciğim. O da e, tezgahtaydı lavabonun içinde. Çiçeklerini döktü ama tekrardan böyle uçtan yapraklar çıkarırsa tekrardan çiçeğe dönecek diye umut ediyorum. Ya da vakti zamanı geçti mi?
Budamak lazım. Bunu. Bak ne güzel sürgün vermiş aşağıdan.
Şöyle bakın. Kocacığım bu değil.
Keseceksin oradan. Orası güçlenir o zaman.
Hayır bu buradan. Ali diyor ki Allah aşkına bakın arkadaşlar. Şimdi begonvilin bu durumda şuradan keseceksin bunu diyor.
Ya bunu bahçeye dikeceksin. Oradan değil. Daha aşağı.
Nereden? Daha aşağıdan.
Oradan oradan.
<laughs> Oy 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 oy. Ben ona kıyıp kesemem. Daha küçükmüş. Begonvili bu da diyor.
Vegan böyle büyük saksıyanca direkt büyümeye başlıyormuş.
Hayır ben onu sordum arkadaşlara. Dediler ki senin begonvilin budanacak büyüklükte değil dediler.
Ama bak kendini tartamıyor. Gövde yok.
Tartar tartar. Azıcık şey yapsın değil mi arkadaşlar? Kesemem yani şimdi. Begonvil büyüten, bilen, bakan arkadaşlarım. Daha aşağıdan kesecekmişiz şöyle. Bütün, bütün çiçeğim gitti yani. Ben büyüsün diye gözüne bakıyorum. Her neyse kahvemiz soğumasın. Ben de hemen kahvemizin başına geçeyim. Afiyetle içelim. Ali Beyciğim tarlaya girmeden üstten üstten suluyor arkadaşlar. Şöyle hortumu açtık. Çok da fazla açmadık suyu buradan çıkmasın diye. Şöyle göstereyim. Kamyonet olduğu için. Heh.
Sulasın bakalım. Ben de inecektim ama tarlaya girmediği için gitmedim yanına. Üstten üstten suluyor. Arkadaşlar şimdi ben salatalığı hemen doğradım. Burada da şöyle az bir şey salata yapmaya çalışıyorum. Ali Beyciğim de yoğurt aldı geldi. Burada da eski yoğurt kabımız var. Onun içinde çırpıp içindekini şuraya ekledik. Onun içindekini çırpıp hemen cacığımızın üstüne ekleyeceğiz. Cacık haline getireceğiz yani salatalığımızı. Sofrayı hazırlamaya başladım arkadaşlar. Pilavımız da pişti. Onu da göstereyim size.
Tuz attın mı cacığım?
Hayır, atmadım canım. Şöyle Cansucuğumun ellerinden pilavımız da hazır. Dün akşam ben mercimek çorbası yapmıştım abim geldiği için. Sonrasında böyle tavuk yemeğimiz de var. Allah bereket versin. Ali Beyciğim yaptı biliyorsunuz. Allah bereket versin. Ben de masamızı açtım. Hemen şimdi gerekli malzemeleri koyalım. Akşam yemeğimizi yiyelim. Ve soframız hazır arkadaşlar. Allah bereket versin. Allah'ım olmayanlara da versin. Nasip eylesin. Rabbim kimseleri açlıkla yoklukla sınamasın, imtihan etmesin inşallah. Evimizden huzuru bereketi eksik etmesin. Şöyle zeytinimizi de koydum soframıza. Neden? Çünkü mercimek çorbası var. <laughs> Biliyorsunuz zeytini çok seviyoruz mercimek çorbasıyla. Ekmeğimizi, sularımızı da koyduk mu soframıza afiyetle yiyebiliriz. O zaman bize afiyet olsun. Tekrar duamı edeyim. Allah'ım olmayanlara da versin, nasip eylesin inşallah.
Yemek sonrası mutfak aklandı paklandı arkadaşlar. Çayımı demledim mutfağı toplamaya başlamadan önce ama biz bugün bugün mahvolduk biz ya arkadaşlar. Gerçekten mahvolduk bugün. Bu kadar yani sıcak olmamış mıydı? Biz mi hissetmedik? Bize bugün mayıştırdı. Sıcak bizi bugün çarptı yani evin içinde çarptı. Hem de dışarıya falan gitmeden. İnanın şeye gidecektik bugün Cansucuğumla beraber. Ee, Pazar günü bugün biliyorsunuz. E, Samsun'un e, sosyete pazarı var. Bir türlü gitmek nasip olmadı. Oraya gidecektik ama sıcaktan göze alamadık arkadaşlar. Çünkü buradan bayağı bir mesafesi var. Çünkü biz Atakum'dayız. E, sonrasında e, bayağı bir işte tramvaya yürüyeceğiz. Oradan tekrar yürüyeceğiz. E, arabayla gitsek arabayı park edecek yer yok arkadaşlar. Bir de orada inşaat yol çalışmaları mı ne var, bir şeyler bir şeyler. O yüzden göze alamadık. Arabayla gitmeyi de göze alamadık. Sonrasında yürüme gitmeyi de göze alamadık. Evin içinde bugün takıldık kaldık böyle. Ama çok merak ediyorum orayı. E, Cuma günü Cansucuğum da gidecek. E, artık inşallah geldiği zaman <laughs> geldiği zaman gezebilirsek gezeriz. Dediğim gibi mutfağı atladım patladım sayılır. Bir çay bardaklarım kalacak şimdi yıkanacak. Onları da makineye atarım. Ondan sonra hemen ne yaparım? Otururum, videomu editlerim. Şimdi çay saatini yapalım biz. Yani ne kadar sıcak da olsa, ne kadar sıcak bizi çarpmış da olsa çok demlemedim inanın. Bir bardak olsun şöyle balkonda çay içmek istiyorum. Gerçi camları da kapattık şimdi minnoşlardan dolayı. Camları kapattık. Sıcakta da nasıl içilecek bilmiyorum. Bardakları makineye attıktan sonra şu çaydanlığımı da bir ciflemem, parlatmam lazım. Bir de şeyi söyleyeceğim size arkadaşlar. Dün akşam Geveze'nin yanına indik biz. Geveze inanın Cansu'nun balkonunun dibinde, orada binanın e, çevre duvarının üstünde, lambanın dibinde böyle bacaklarını bükmüş. Gözü camda arkadaşlar. Gözü camda. O kadar böyle içime dokunuyor, o kadar içim, içim acıyor ki o hani o bakışından. Hani böyle beni eve alın der gibi bakıyor kısacası. Kıyamıyorum. Gittik yanına sevmeye, inanın yanına oturur oturmaz miyav miyav diye diye geldi. Kucağıma çıktı. Kucağıma oturdu arkadaşlar. Aynen şöyle bebek tutar gibi tutuyorum onu. Çünkü kucağıma geldi ve yattı. Böyle kıvrıldı yattı arkadaşlar. Bu hani bunu en çok kedi sevenler, e, bu duyguyu en çok kedi sevenler anlayacaktır.
Böyle kıvrıldı kucağıma yattı. Mır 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 mır. Onu böyle aldım. Diğer tarafa doğru, hani böyle Cansu'ya doğru şey yapmaya çalıştım. İnanın patisini şöyle uzatıp tutmasın mı beni? İçim acıdı. Gerçekten içim acıdı ve evde iki tane kedimiz var biliyorsunuz. Hani üçüncüyü kaldıramayız diye düşünüyorum. Ama şuramda hiç rahat değil. Hala orada gösteririm size şimdi. Hala orada e, Cansu'nun camına bakıyor arkadaşlar. Ben buradayım diyor. Orada uyuyor. Orada uyanıyor. Minnoşum. Anneciğim. Heh. Bizim biliyorsunuz böyle güzelliklerimiz var evimizde. Anne. Bu duyguyu en çok kedi besleyenler bilir arkadaşlar. Ben de baştan istemiyordum. Alışamam, yapamam diyordum. Bazen çok zorlandığım noktalar oluyor ama ne annem? Ama sevgileri bambaşka. Sevgileri bambaşka arkadaşlar. O yüzden böyle hani içim acıyor. Ama göze de alamıyorum açıkçası. Sürtünme kız ayağıma. Göze de alamıyorum açıkçası ama. Öyle işte çok üzülüyorum. Geveze için çok üzülüyorum. Gerçekten çok üzülüyorum. Hani böyle sahiplenecek birileri olsa keşke. Biz hani geldiğimizden beri yani e, yıllardır sokakta aslında Geveze arkadaşlar. Sokakta onu bakanı falan edeni çok, mama vereni çok. Şu karşıda bir tane müstakil ev var. Oranın kızı bakıyor. Ama hasta olunca kimse sahip çıkmıyor işte arkadaşlar. İyileşti çok şükür, şu an iyi ama camdan öyle bakması iç, yüreğimi parçalıyor benim. Azıcık göstereyim bakayım. Oradaysa size hemen çekip göstereceğim. Gevezeye gitmeden önce şöyle abimin çayını vereyim önce. Bekleyip de soğumasın çayları. Sonrasında da Ali'nin çayını veririm. Evet, Ali Bey'in çayını veriyorum. Diyor ki çay vereceksen büyük bardakta verir misin? Dedim, doldurdum, ikinciyi öyle alırsın. Ali Bey! Yerde yatıyorlar burada arkadaşlar. Al canım.
Sıcak bizi döşedi.
Sıcak mahvetti bizi bugün. Gerçekten bizi sıcak bugün mahvetti. Afiyet olsun canım.
Evet.
Bakın arkadaşlar. Ay açamadım. Geveze. Anneciğim. Ne yapıyorsun bebeğim? Aşkım. Cansu hani getirdiğinden beri orada duruyor arkadaşlar. Şurada mama kabı var bakın. Orada duruyor. Heh. Şurada mama kabı. Suyu, mama kabı. Hatta balkonun altında bir mama kabı daha var. Geveze. Anneciğim. Kurban olurum yaradana.
Sen çağırınca geliyor kız, ben çağırınca gelmemiştim.
Kurban olurum yaradana.
<laughs>
Bebeğim.
Ay yukarı atlayacak mı acaba?
Bebeğim o burayı balkona çıkıyor biliyor musunuz arkadaşlar?
Çağırmak. Geveze.
Şuraya atlıyor. Aşağıdan buraya atlıyor. Buradan da balkona geliyor. Birkaç kere evimize girmişti. Bebişim. Bebişim. Gel anneciğim.
Gel. Geveze gel hadi eve gel.
Gel.
Tavuğu yemiş bayağı.
Hiç yok orada tavuk Cansu. Can, e, bugün işte Ali Beyciğim tavuk pişirdi ya, onun derisini ayırmış.
Ya kendi yedi ya ben şimdi yedim.
Cansucuğum da pişirip götürdü.
Gel.
Gel bebeğim.
Hadi yukarı gel. Hadi gel gel.
Gel bebeğim. Minnoşum gel. Gel anneciğim.
Eski hali yok ki.
Nasıl yok?
Eski, eskiden daha hareketli, daha enerjikti.
Evet. Evet. Ama iyi, yine de iyi. Orada bekliyor işte. Böylece bekliyor arkadaşlar. Ve bu benim yüreğime çok dokunuyor.
Geveze.
Aşk.
Alo.
Aşk. Daha fazla konuşamıyorum bile. Gerçekten çok üzülüyorum onun orada öyle dışarıda sürekli evimize bakmasına. Neyse bakalım. Haydi gidelim çayımızı içelim. Geldim hemen çayımı almaya. Cansu'yla konuşuyor şimdi geveze. Cansu'cum çamaşır asacak. Orada konuşuyorlar. Durun bakalım. Öyle işte, bizde durumlar böyle arkadaşlar. Bizim bugünümüz böyle geçti. Umarım keyif alarak izlemişsinizdir. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Sizlerin desteği çok çok önemli. Aslında bunu benim videoları ilk açtığım zaman söylemem gerekiyor ama unutuyorum. Eğer buraya kadar izlediyseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Eğer abone değilseniz bildirim zilini de açmayı unutmayın. Rabbim merhametten, güzellikten ayırmasın hiçbirimizi inşallah arkadaşlar. Rabbim gönlümüzdeki, yüreğimizdeki merhamet duygusunu eksiltmesin. Günden güne daha da artırsın inşallah. İnsanı olsun, hayvanı olsun, bitkiyi olsun. Hani canlı olan her şeye karşı merhametimizi bizden, hani merhamet, merhametli olmayı bizden esirgemesin Rabbim inşallah. Merhamet duygumuzu artırsın. Öpüyorum hepinizi arkadaşlar. Artık yarın inşallah sağlıklı saatte yeni bir videoda buluşuruz. Gülüşürüz, güzel vakit geçiririz inşallah. Umarım gününüzün güzel geçmesine vesile olabiliyorumdur. Umarım yüzünüzde azıcık da olsa böyle bir tebessüm oluşturabiliyorumdur. Ya da ne bileyim ben, umarım size iyi geliyorumdur diyeyim. Umarım zevkle, keyifle izliyorsunuzdur diyeyim. Öpüyorum hepinizi. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. İnşallah bir sonraki vlogda sağlıkla, sıhhatle görüşmek, kavuşmak nasip olur demiştim. Tekrar dedim. Hadi görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.